Sadece geçtiğimiz yıl ülkeye 98 milyon liralık döviz girdisi sağlayan Kebanlı alabalık üreticileri yol, elektrik ve iletişim sorunlarıyla yıllardır mücadele ediyor. Üreticiler yetkililerin ilgisizliğinden dertli.
Üç tarafı sularla çevrili ve 68 bin hektarlık su yüzeyine sahip olan Elazığ, Türkiye'de alabalık üretiminde ilk sırada. Var olan potansiyelle Keban ilçesindeki Fırat Nehri üzerine 35 bin ton kapasiteli 161 tesis kurularak alabalık üretimi yapılıyor. Türkiye ve Elazığ ekonomisine ciddi derecede katkı sağlayan ve alabalık ihracatının en önemli merkezlerinden biri haline gelen Keban'da üretim yapan balıkçılar yol, elektrik ve iletişim sorunlarıyla mücadele ediyor.
Maalesef yaklaşık 20 yıldır bu yol ilk yapıldığı günden beri sadece böyle altyapısı yapılmamış bildiğimiz tabize yol. Biz bundan muzdaribiz ve yıllardır aynı sıkıntıyı yaşıyoruz. Bununla ilgili gereken yerlere taleplerimizi ilettik. Bürokratlar olsun, siyasilere olsun. Maalesef hiçbir taraftan geri dönüş yapılmadı bize. Defalarca bize söz verilmesine rağmen de yapılmadı. Ve biz burada mağduruz. Burada çünkü ülke ekonomisine büyük bir katma değer var. Çalışan insanlar var, bir istihdam yaratılmış fakat bizim altyapımızla ilgili çok ciddi sorunlarımız var. Yolumuzun halini görüyorsunuz, hepsi toz. Çok büyük bir sıkıntı. Biz buradan yetkililere sesleniyoruz. Lütfen bizim yolumuzu yapın artık. Yani defalarca söz verdiniz. Defalarca yanınıza geldik. Fakat hiçbir şey olmadı.
Kafes balığı üretiminde Türkiye'de ilk sırada yer alan ve yılda yaklaşık 20 bin tonun üzerinde alabalık üreten Kebanlı balıkçıların üretim tesislerine giden yollar görmüş olduğunuz gibi bozuk. Yıllardır yetkililer ilgisiz, üreticiler çaresiz.
Evet, bu bölge Türkiye'nin şu anda hem rakamsal olarak hem de fiili reel olarak Türkiye'nin en fazla alabalık üreten kapasitif olarak bölgesi olarak geçiyor literatürde. Fakat sizin de gördüğünüz gibi şu hengamede yol, ulaşım adına, telefon adına, elektrik adına çok büyük sorunlar var. Bir şekilde araçlar buraya geliyor ama telefonlar çekmiyor, elektrik yok. Bu şartlarda Türkiye'nin birinci üretim kapasitesine sahip yerin bulunması uzun yıllardan beri hala daha böyle kalması çok üzüntü verici bir durum. Biz bu konu adına elbette her zaman yetkililerden destek bekliyoruz. Ama görünen o ki yine beklenen, istenilen desteği alamıyoruz hiçbir zaman.
Yıllardır aynı sorunlarla çalışmaya devam eden balık üreticileri kendilerine verilen sözlerin tutulmadığını söylüyor. Alabalık üreticisi Fethi Atay, Tarım Bakanı Bekir Pakdemirli'nin baz istasyonu sözü verdiğini ama yetkililerin takipçi olmadığını belirtiyor.
Aşağı yukarı 11 yıla yakındır bu sektörün içerisindeyiz. Ciddi bir katma değer Türkiye'ye yansıtıyoruz, Elazığ ve Türkiye'ye. Ama altyapı sorunlarıyla ilgili ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Taleplerimizi ilettiğimiz halde, takip ettiğimiz halde bir türlü yetkililerden gerekli ilgi ve alakayı göremiyoruz. En basit bir örneğini verecek olursak, Sayın Bakanımız, Tarım Bakanımızın vermiş olduğu söz, cep telefonu iletişimi. Söz verdiği halde şu an takipçisiyiz ama maalesef Elazığ'daki yetkililerden aynı ilgi ve alakayı görmüyoruz. Hele hele özellikle kış aylarında personellerimiz tesise gelirken acaba sağlam bir şekilde tesise ulaştılar mı, ulaşmadılar mı? Mesai bitiminde tekrar acaba Keban'a sağlam bir şekilde yetişecekler mi, yetişemeyecekler mi?
Hem yol sıkıntısı var hem şebeke sıkıntısı var.
Aynen. Yani özellikle kış aylarında personellerimizin, çalışanlarımızın rahat gidip gitmediği içimizde tedirginlik yaratıyor. Çünkü iletişim olmadığı için, ulaşamadığımız için kendilerine en büyük sıkıntımız bunlar yani.
Ülke ekonomisine sadece geçtiğimiz yıl 98 milyon liralık döviz girdisi sağlayan işletmeler buna rağmen yol, elektrik ve iletişim hizmetlerinden yararlanamıyor.
Birincisi şu anda benim atıyorum acil bir hastam varsa kimse bana burada ulaşamaz. Ondan sonra yollarımız ciddi anlamda sıkıntı, problem ki yıllar önce projeye dahil edilen sahil yolu henüz tam bitirilmemiş durumda. Bitirilen kısımda asfaltlama ve diğer düzenleme kısımları henüz yapılmamış durumda. Bu da araçlarımızın veya buraya gelip de ihracat yapan firmalara biz destek sonuçta veriyoruz. Onların yan firmalarıyız. Araçlarını adam sokmuyor ve bizim için mali anlamda ciddi anlamda sıkıntı ki ticarette en büyük birinci kural ulaşım. Ulaşımda problem yaşıyorsan ticaretin boş. Ha var ama yetersiz. Biz bu konuda ciddi anlamda sıkıntı yaşıyoruz. Bunun bir an önce ivedilikle giderilmesi hem bizim için hem vatan için hem memleket için ciddi anlamda fayda sağlayacaktır.
Üretilen alabalıklar Rusya, Almanya ve Japonya başta olmak üzere dünyanın dört bir tarafına ihraç ediliyor.
Bu sıkıntıların hepsini dile getirdik aslında. Bürokrasi de, siyasi kesim de bu sıkıntılarımızı biliyor. Aynı yapacak bir şey yok. Var olan yollarda, var olan imkanlarla biz balıkçılığımızı, üretimimize devam ediyoruz. Ama istiyoruz ki daha iyi imkanlar olsun. Daha rahat balıkçılık yapalım. Daha iyi üretim yapalım. İstihdam sağladığımız işçiler daha rahat gidip gelsin işine. Ulaşımını, iletişimini daha rahat yapsın. İsteğimiz bu. Olursa gayet memnunuz. Ha olmasa da ister istemez yine biz üretimimize devam edeceğiz. Ama biraz kırgın devam edeceğiz.